Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle icat yapacağız.
Korktum.
Evet. Ekin nasıl hızlıca büyütülür ve birçok dahası işte bununla istediğiniz şeyi büyütebilirsiniz.
Onları yine bak bunlar.
Bakın, bunu alıyoruz büyütmek için ve bir çapa. Başka şey.
Hayır.
Söylemeyi unutmayın. Hem nasıl hızlıca ekilir hem de nasıl hızlıca toplanır onu göstereceğim. Şunları ekelim.
Yok.
Sonra da suyumuzu
Düğmelere dokunma.
buraya koyduğumuzda, ay pardon arkadaşlar. Şimdi şununla uğraşacağız ama başladık.
I, I,
Evet, bunu alıyoruz elimize. Bakın. Bir saniye arkadaşlar.
Anneye gidelim gel.
Neden olmadığını bilmiyorum.
Gel, gel anneye gidelim. Hayır.
Bakın arkadaşlar. Hızlıca büyüyor. Dokunduğunuzda büyüyor.
Vermiyor. Ver. Okey saçlarımı aldı baba, vermiyor.
Bırak oraya. Kaşınma. Al onu taşlarını.
Evet, hepsini büyüdükten sonra
Zorla taş aldırıyorsun, ondan sonra taş al, vermiyor diyor.
bunu hiç koymasaymışız. Ve kapatayım. Burası iki kat olacak. Evet, burası iki kat. Orası açık kalacak. Bir nedeni var tabii ki. Evet, buraya su koyuyoruz. Buraları kırdığımızda bakın hızlıca toplandı. Evet.
Dahası da var.
Baba ben indiriyorum.
Asansör yapımı da göstereceğim. Elimize TNT alıyoruz. Bir de su lazım.
İnebilirsen.
İndirip geliyorsun.
Hayır.
İndirip geliyorsun.
Bahçeye inebilir miyim?
Ya TNT değil başka bir blok da olabilir. Fark etmez.
Babacığım bahçeye inebilir miyim?
Hayır.
Baba hiç kimsenin evine gitmeyeceğim.
Bak şuna.
Bahçeye.
Evet.
Gidebilir miyim?
Buradan olmuyor. Buradan da olmuyor. Bakın buradan çıktık. Buradan mıydı? Hayır. Demek ki buradan. Bakın arkadaşlar buradan. Pardon. Buradan da değil de nereden? Tamam burası. Arkadaşlar buradan zıplama tuşuna basınca çıkıyorsunuz. Asansör böyle yapılıyor. Sınırsız su yapımı göstereceğim şimdi. Pardon. İşte böyle. Şuraya ve buraya su koyuyoruz. Sonra boş kova alıyoruz. Bu bir tek survival oluyor. Bakın. Buradan, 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 buradan alınca asla bitmiyor. Ama survival'de belki biter, bilmiyorum. Arkadaşlar bitti nedense. Evet. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu... Ay pardon. Ekin nasıl ekilir derseniz de mesela bakın. Toprağa çapayla vurduğunuzda böyle oluyor. Sonra elimizi şunu alalım. Pardon. Bakın bunları ekiyorsunuz. Sonra büyütelim. Mesela bu teknik ağaçlarda da oluyor.
Kim soru?
Kim o? Arkadaşlar. Evet. Ağaçlarda da oluyor. Ceren. Evet arkadaşlar.
İnebilir miyim baba? Bahçeye doymadım da.
Çıkabilir miyim bahçeye?
Bu teknik ağaçlarda da olur.
Dışarı.
Mesela bakalım. Mesela bunu alalım.
Gidip ne yapacaksın?
Ya olmayacağım.
Mesela küçücük, pardon,
Bisikletime bineceğim.
Hı?
çiçek veya
Bisikletime.
Bisikleti artık aşağı koyacaksınız depoya.
bakın küçücük ağaç.
Şimdi mi?
Arkadaşlar bakın birden büyüdü.
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Artık şimdi değil, sonra.
Çıkabilir miyim?
Niye?
Hayır.
Of.
Çıkın. Ne olacak?
Arkadaşlar evet böyle. Gördüğünüz gibi bu küçük büyümemiş her şey için
Çıkamaz mıyım?
Çıkıp ne yapacaksın yavrum ya?
olabilir. Mesela bu bütün ağaçlarda olur. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela başka şeyde de deneyelim.
Çıkayım mı? Baba çıkayım mı?
Ya çıkıp ne yapacaksın aşkım ya?
Bir saniye.
Ya baba bisiklet süreceğim ya.
Mesela bu büyüyor mu?
Sürme.
O.
Ne yapacağımı soruyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yere dokununca bunlar çıkıyor.
O da hayır. Sürme bir şey yapmadım. Çıkabilir miyim?
Gördüğünüz gibi.
Onu söyle.
Evet. Yere, bunda yeni görüyorum ben.
Çıkabilir miyim baba?
Yere dokununca bununla bunlar oluyor.
Hı?
Çok güzel aslında. Hayır dedi Ceren. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Gelecek sefere.